Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte yapı kapışması oynuyoruz. Yanımızda Eso, Anka Lady. Bir insan ol ya. Bir insan ol ya.
Ne seçiyoruz beyler?
Takım elbiseli var. Hoş geldiniz beyler. Daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Bayanlar.
Evet.
Teddy bear ne lan? Şu ne lan?
Rubber Duck.
Oyuncak ayı.
Şu
Oo, cellphone çıktı. Oo.
Telefon ne Esat?
Hı.
Oo, bilmiyorum.
Note 7 yapacağım lan, patlıyormuş
Cep telefonu lan.
Cep telefonu, cep telefonu.
gibi.
<laughs> Aha, çok komik.
Evet, çok sana çok ya.
Buradan Note 7'ye Samsung'a.
Bak ya yine İngilizce olmuş dilim benim ya. Bunu Türkçe yap ya.
Ben nasıl bir telefon yapsam bugün ya?
Alo. Alo. Aşkım susma.
Ulan var ya, şeyli yapacağım, çevirmeli yapacağım var ya.
Ha, ha.
Ya.
Ulan lan dili Japonca yaptım lan.
<laughs> Konnichiwa.
<laughs>
Vallahi Japonca yaptım. Heh, şimdi Türkçe'ye dönüyorum. Oh tamam kebap. Dilimin gözünün yağı.
Acaba bilirler mi lan? Çevirmeli yapsam.
Ne diyor?
Niye
Çevirmeli mi?
Nereden bilsin?
bilmesinler Samet?
Samet Avrupalı çevirmeli telefon bilmiyor kanka. <laughs>
O bize özel. Türklere özelmiş.
Yap kanka, bir dene şansın yani.
Deneyeceğim ben.
Denemeden bilinmez kanki.
Aynen. Bakayım.
Alo, alo. Aşkım susma.
Build Battle'da Esad'ı dinleyin sadece.
Alo, alo. Yes. Beni en çok beni dinleyeceksin Samet.
<laughs> Build Battle'da coşuyorsun sen.
Ya kanki.
<laughs> Daha demin muhabbet etmeyen adam.
Ben <laughs> normalde arkadaşlar çok suskunum.
<laughs> Her şey.
Bu batıda bir şey oluyor ha. Alo, alo.
Ya Esat <laughs> yeter oğlum ya.
Oğlum size şey ilham veriyorum. Daha ne istiyorsunuz lan?
Kanka ilhama ihtiyacım yok.
Vay koçum benim be.
Vay vay.
Yapıştırdı yine lafı. Smoke every day.
Yok kanka. Yok kanka. Sana karşı neydi lan?
Boynumuz kıldan ince.
O zaman Samet'e smoke every day.
Aynen Samet. <laughs>
Bana ne ismi?
Samet sana her türlü yürüyoruz kanka.
Tövbe tövbe.
Alo, alo. Alo Selahattin abi.
Esat kesin var ya benim yaptığımın aynısını yapıyor ha.
O ne lan senin yaptığın ne ki ne bileyim.
Ya işte aynısı çıkacak görürsün şimdi.
Olabilir böyle.
Oğuz bayağı emin kendinden konuştu. Aynısı olacak.
Genelde öyle oluyor.
Ya aynısı olacak ya da öleceksin. Hain Brutus.
<laughs>
Oo güzel konuştu ama değil mi?
Evet, evet, güzeldi güzeldi çok.
Çok pis konuşurum yani ya. Konuşmakta
Kanka niye hep böyle sen?
Bayağı konuştu.
Hep böyle şeyler sende Esat ha.
Bravo.
hep bende. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Şuradasın aşkım. Neredesin aşkım?
<laughs> Seninki de ayrı bir değişik.
Gülcük gülcük. Yes, of course.
Ne yapacaktık ya yün?
Yün mü yapacak?
<laughs> Bugün yün yapıyoruz.
Ne yapsak?
Neredesin aşkım?
Kartondan süt yapın abi.
Beyler. 10 numara 5 yıldız.
Ben öyle yapacaktım tam.
Ya bu müzik nedir abi? Ödüm koptu.
Ödüm koptu nokta.
Müzikler kapalı. Ha, blok.
Neredesin aşkım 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 yok lan.
<laughs> Ya Esat yeter ya. Allah'ım yarabbim. Adam inatla devam etti ya.
İnatla devam.
Kömürlü Efe.
<laughs> Gömeçleme efendim.
Biri Esad'a durdursun.
Bir ben dursun beni hadi. Hadi durdur lan hadi.
Esat'a gücümüz yetmez ki ya. Çok güçlü bir Esat. <laughs> Abi çok güzel oldu ya. Vallahi çok güzel oldu.
Benimki daha güzel oldu. En güzel benimki oldu, tamam mı?
Hayırlar en güzel benimki oldu. Hayırlar en güzel benimki oldu.
En güzel benimki.
<laughs>
Çünkü ben neredesin aşkım yaptım.
O mesaj.
Oo Esat.
Alındı mesaj.
Oo, oo, Samet nereye aldın?
Oo Esat yengeyi tanıyalım hemen.
<laughs>
Nereye aldın Samet? Oo çok güzel. Tam neredesin aşkım, buradayım aşkım.
Şöyle yapsak acaba nasıl olur? Oldu mu?
Olmaz ama öyle olmaz ama.
Oldu gibi.
<clears throat>
Olsa da oldu, olmasa da oldu. Oldurttum, yaptım yani bir şeyler.
Helal olsun sana be.
Helal olsun sana. Helal olsun.
Helal olsun.
Tamam, abartmayın.
Hadi.
Taze, taze oran.
Öyle abartı şeyler sevmiyorum ben.
O Ankara'ydı de kızdı.
Kızarım.
Wow.
<laughs> Coştunuz bir anda.
Adam döverim. Abartmaya gerek yok.
Bence de.
Dedi.
<laughs> Çok saçma bir şey oldu.
Ben kesin birinci olacağım ha. Çok iyi oldu.
Çok saçma bir şey.
Benimki de çok saçma.
Oğlum benimki daha.
Bu ne? Bu ne oğlum ya?
Bu ne oğlum?
<laughs> Bu ne oğlum? Böyle telefon mu olur oğlum?
Bu ne lan?
Süper bu. Beyler birbirimize Legendary verirsek bence bu
Evet.
Ha Samet veririz.
kalır.
Aa bu benimki.
Legendary veriyor mu bana?
Esat.
Vereceğim Samet.
Kanka benimkinin aynısı. <laughs>
Ha, Legendary'yi
Allah.
Ben biliyorum.
verdim. Esad bak Legendary verdim.
Vereceğim Samet, ben de vereceğim.
Bu Ankara Lady'ninmiş.
Ankara'ydı. Anka sana da Legendary verdim.
Yalan söylüyor ya, vermiyor.
Vallahi verdim. Bak elimde turuncu bak.
Eline bakıyor. Takılıyorum lan, takılıyorum, tamam hadi.
Bu ne?
Bunu beğenmedim. Süper bu.
Ben de bunu beğenmedim.
Hop.
Samet oyun neyse oyunu verir kanka ben.
Hayır oğlum.
Ben anlamadım.
Niye oğlum Esat'ları kötü verdim ben? Sana niye Legendary verip birinci oluyor?
Kötü.
Ver oğlum ver.
Bana niye kötü verdiniz lan? Bize niye kötü verdin oğlum?
Kötü vermedim oğlum, ok verdim. Legendary vermedim
Ha.
Bak görüyor musun?
de.
Esad sana kötü.
Ya bu ne ya?
Sana.
Bu ne abi?
Adolf Hitler lan.
Patlatın. Pup.
Patlamıyor ki burada, sıkıntı o.
Ne oğlum Hitler bu.
Aa, tüh.
Bu ne?
Bu ne abi?
Fişe takmış telefonu ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Aa, güzel olmuş ama.
Ya ne güzel, hiç güzel olmamış.
Ay, güzel olmamış.
Yok ya.
Arkaya elma koy.
Ya telefon güzel olmamış da mantık çok güzel olmuş.
Aa Esat bak bu benimki kanka.
Eso ne?
Oha Oğuz çok iyi olmuş.
Eso ne bileyim Eso.
Kanka bak ha, hani günümüz insanları hem telefonla konuşurken diğer elleriyle diğer telefonda
Ok.
Oğuz sana da
Ok veriyorum
yazışıyorlar ya.
Legendary verdim.
kanka.
Bak Legendary verdim Oğuz.
Çok güzel olmuş. Bak Legendary aldı Oğuz. Legendary aldı.
Oo eyvallah.
Ben verdim.
Aa,
Bak Oğuz.
Bak eyvallah.
Oğuz birinci.
Bak eleştirdim.
Verdim bak Oğuz.
Bak eleştirdim bak.
Oğuz verdim ya
<laughs>
bu ne?
Legendary.
Sağ ol bro.
Bunu ben anlamadım.
Bu ne? Pay kek.
Bu da telefon işte.
Ay,
Pay kek abi bu.
Oğlum ben nostalji yaptım lan. Nostalji hatırına verin.
bu ne?
<laughs> Nasıl?
Bu da flash patlamış telefon. Ama patlatamamış.
Değişik.
Şş, benimkisi çıkacak.
Düşük.
Benimkisi.
Değişik.
Benimkisi çıkacak. Oğlum ben.
Ha, veriyorum veriyorum ha.
Oğlum nostalji lan. Onun hatırına verin.
Lan Esat.
Çok iyi abi ya.
Süper bu.
<laughs>
Oley birinci oldu.
Oo,
Ben üçüncü oldum.
Apple'lı telefonu.
Esat da üçüncü, ben ikinci olmuşum abi.
Aynen.
Ulan hainler.
Aa, tipe bak, mutluluk.
Bana süper pup mu verdiniz?
Süper.
<laughs> 9. oldum.
Vallahi Legendary verdim. Vallahi Legendary verdim.
Samet ben kötü
Lan ne?
Ben süper
verdim. <laughs> Açıkça da söyle. Samet kanka benimki neden kötü gitti biliyor musun?
Niye?
Esat birden bir şey çıkarttı ya ağzından kanka.
He.
<laughs>
Ondan oldu. <laughs> Kafam karıştı. <laughs> Evet, ikinci turla devam edeceğiz.
Hadi abi.
Evet ikinci tur başlıyor.
Evet.
İkinci turda Alien varmış.
Kimin eli?
Motorcycle, trambolin var.
Trambolin.
Teacup.
Motosiklet yapacağım. Hadi motosiklet.
Trambolin çıktı. Uf ya bu ne abi?
Motosiklet abi.
Trambolin.
Abi trambolin ne ya?
Trambolin en kolayı.
Ya bildiğin trambolin oğlum.
Zıplanıyor üstünde çocuklar falan.
Oğuz yine sen de kesin aynısını yapacağız.
Yok be kanka.
Öyle dediyse kesin aynısını yapıyorsunuz.
Biz Esat'la ne zaman aynısını yaptık?
Ben hatırlamıyorum.
<laughs>
Daha geçen el.
Hiç yapmadınız.
<laughs>
<laughs> Geçen turu unutmuştum. Şunu ortaya alacağım.
Şener neredesin aşkım? Buradayım aşkım oldu çünkü.
Esat da üçüncü mü ikinci mi ne oldu değil mi geçen el kanka?
Üçüncü oldum hadi aynen.
Ben ikinci oldum.
Samet sen kaçıncı oldun?
9. Beni anlamadı. Nostalji yaptım anlamadılar.
Tabii tabii.
Değerim.
Hı hı hı.
Sana dedik oğlum anlamazlar diye.
<laughs> Ben tost makinesi zannettim.
İşte anlamıyorlar gençler.
Kanka vallahi.
Ya nasıl anlamdıramadığımı fark ettin Samet yani.
Ona rağmen Legend'ini bastık sana. Sağ ol.
Oğlum ben de bastım bak.
Yani Legendary bastım. Verdim Legendary yani. Öyle yani.
Oğlum ben de bastım.
Ben de verdim de Oğuz daha çok aldı Legend'ini. Ben de senden daha çok almışım. Esat da.
Derdimiz bu mu şimdi beyler?
Evet.
Bayanlar.
Tabii ki de bu oğlum. Başka bir derdimiz var.
Şuraya bir trambolin yapmaya çalışıyorum.
Yok.
Konuşturmayın beni.
Hadi canım. Biz uçak yapıyoruz. <laughs>
Samet kısaca susun dedi. <laughs>
Bize dedi ki
Samet uçak yapıyoruz kanka, yanlış anlamışsın sen. Esat şaka yaptı sana.
<laughs> Yok yazıyor.
Ya, o uçak demek kanka.
Uçak demek oğlum.
Fransızca.
<laughs> Ya oğlum yapmayın şöyle espri.
Bunlar... <laughs>
Bak bu biraz şey oldu, tuhaf.
Ben de Anka Lady insanlığın şeyini mi çözdü dedim böyle. Bilimsel hayat.
Ha yok ya maalesef.
<laughs> Onu çözdü.
İnsanlığın deyince. İnsanlığın.
Bilimsel hayat.
Minecraft onu çözüyor işte.
<clears throat>
Build
Öyle bir hım yaptık.
Anca o kadar olur.
Demek ki biz karelerden oluşuyoruz değil mi?
Yok o kadar değilim ya.
İnsanın geleceğini kurtarıyor. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Oğuz'u kaybettik arkadaşlar. Hayırlara vesile.
Hayır benim adam Zeybek oynuyor gibi oldu da. <laughs> Bak göreceğiniz şimdi.
Göreceğiz buddy. Biliyoruz göreceğiz.
Yapabilen var mı hacı Zeybek oynayan Minecraft karakteri hadi.
Ben
Biz zeybek oynatma niyetinde olmadığımız için.
şahsen şu an yaptım yani.
Oh, smoke every day.
Oo, bak Esat nasıl şey.
Smoke weed every day what the
<laughs>
Benim alan böyle şey gibi oldu. Özürlü gibi oldu.
Estağfurullah kanka.
Vallahi öyle oldu ya.
Yok aynen öyle anlamında kullanmıştım.
Sağ ol kanka.
<laughs>
Rica ederim hocam. Oğlum bu ne tipsiz bir şey oğlum.
Rica edeyim.
Lan. Allah Allah.
Çok tatlı şey oldu lan buna böyle.
Oğlum çok bu beyin yoruyor lan. Şu an fark ettim.
Yorar.
Yoruyor ya.
Evet şu an beyin yordu.
Hı.
Ama güzel oldu.
Bence de güzel oldu. Tüh biraz zamanım olsaydı azıcık büyütürdüm trambolini.
Ya ben beğenmedim bu gözü ya. Göz yapamadım. Yemin ediyorum her şeyi yaptım göz yapamadım.
Ne gözü ya ne gözü.
Ha şöyle kafası büyüsün. Kayı oldu lan çocuk. Kayı yaptım.
Kayu.
Kayıyı biliyor musunuz hacı? Kel var ya.
Bilmez miyiz ya bizim kayucumuz.
Biliyorum.
With you, Caillou.
Kayı trombolinde zıplıyor.
Ne oluyor lan? Evet benimki bitti.
Evet.
Gayet güzel oldu.
Benimki de bitmiş bulunmaktadır arkadaşlar.
Kaç saniye kaldı? 15 mi?
13 saniye 12 saniye.
Çok tatlı oldu be.
Bence de güzel oldu.
Değişik oldu biraz ama. İlk defa böyle bir çalışma yapıyorum.
Ben de ilk defa böyle bir çalışma yaptım.
<laughs> Çocuğu trambolinde zıplarken bacak kırılmış gibi olmuş oğlum.
<laughs>
Bu çok saçmaydı. Ben bunu...
Yine aynı şeyi yapmışız.
Aa güzel olmuş.
<laughs> Oğuz.
Hop bak nasıl zıplıyorum Esat. Esat kanka gel zıplayalım ya.
Oy anam.
Güzel zıplanıyor evet.
Aa, değiştirmeye karar vermiş ama olmamış abi.
Evet. Olmamış.
Aa, tüh tüh.
Olmamış abi, böyle trambolin mi olur?
Pup veriyor.
Yumurta gibi.
Bu ne lan?
Bu ne?
Hah bak bu böyledir abi trambolin bak.
Kafesli, kafesli trambolin de zıplayamıyoruz.
Yok be.
Ama gene de fikir güzel. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Bu ne?
Bak bu da kafesli trambolin.
Oo çok iyi.
Bu da çok iyi.
Abi sıraya girmişler ya. Bedava ekmek mi dağıtıyorlar lan?
Güzel olmuş.
Dağıtsanıza, ne yapıyorsunuz?
Mantık olarak iyi.
Esat kuyruğa yanlış yerden girmişler, fark ettin mi kanka?
Kafesli trambolin.
Vallahi kanka ya.
<laughs> Sırt sırta duruyorlar.
<laughs>
Arka.
Aha benimki.
Ya aynısı
Aynısı.
Dedim oğlum sana.
benimki ya. <laughs> Vallahi rengine kadar aynı.
Dedim sana. Dedim sana.
Lan ben de bunu düşündüm biliyor musun?
<laughs>
Bak Eso benimkisine de bakarsın ama ben yapamamış hali.
Bu ne? Ha, atlama noktası.
<laughs> Benimkisi yapamamış.
Benimki yapılamamış diyor ya Samet ya.
Bu ne?
Bu ne? Bu da kafes yapmış da biraz saçma bir kafes kullanmış.
Bu örümcek adam. Örümcek adamın trambolini bu.
Oo.
Ben beğenmedim.
Kediler efsane ya. Bu ne?
Aynen. Bu ne ya?
Bu ne?
Biraz rengarenk yap da şunu millet görsün değil mi? Esat benim adama baksana kanka, bacağı kırılmış gibi bak şimdi.
Göreceğim şimdi kanka.
Bak az kaldı. Ha, bu nasıl bir şey?
Bu ne lan?
Ya ben anlamadım. Süper.
Saçma.
Zıplanıyor mu Esat?
Ben de anlamadım.
Bu ne biçim trambolin?
Yok buddy.
Bu nasıl bir trambolin abi? Gözüm kör oldu.
Bak Esat yapılmamış hali bak.
Bakayım.
Esat aynısı değil mi böyle?
Oğuz kanka.
Yapılamamış.
Evet kanka aynısı ama yapılamamış hala aynen öyle.
<laughs> Yapılamamış halini.
Oho he.
Ya herkes aynısı ya.
Legendary! Legendary istiyorum. Legendary.
Al good verdim.
Ok verdim.
Ben good verdim.
Ben de ok verdim. Aa Esat bak benimki adam bacağına baksana kanka.
<laughs> O seninki çarpılmış.
Oğuz'a da ok verdim.
Ben de oldum.
Eyvallah kanka. Baksana hop hop.
Ben süper.
Aha birinci oldum. Yes be.
Evet. Esat birinci, ben üçüncü oldum.
Ben de dördüncü olmuşum ya.
Evet o seni anlıyoruz. Altıncı oldum.
Çok güzel oldu. Evet işte budur.
Evet, üçüncü oldum abi, çok mutluyum. Üçüncülüğümü ve birinciliğimi handaşlarıma armağan ediyorum.
Altıncılığımı ve sonunculuğumu <laughs> takım.
Ben de birinciliğimi ve üçüncülüğümü takipçilerime armağan ediyorum evet.
Buradan anneme selam söylüyorum.
Bak görüyor musun? <laughs> Anne yemek yaptım mı? <laughs>
Aleyküm selam sana. <laughs>
Ben de ikinciliğimi hepinize armağan ediyorum arkadaşlar.
Anne
Of.
çok teşekkür ederiz işte.
Vay.
Of. Bu çok iyiydi. Bu çok iyiydi işte.
Alkışlayın lan alkışlayın.
Bravo. Bravo.
Alkışlamadık da yani güzeldi.
Ben alkışlıyorum.
Alkışladım ben valla.
<laughs> O zaman izlediğiniz için çok teşekkürler.
Evet arkadaşlar çok teşekkür ederim.
Takipte kalmayı unutmayın.
Kalmayı unutmayın.
Eğer daha fazla Build Battle istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Hoca istiyorsanız.
Bak like atmayı unutuyorsunuz.
Açıklama kısmından da takım elbiseli oyuncunun.
Samet bir sus lan. Bir sus lan.
<laughs> Tamam oğlum ben de söylüyorum.
Açıklama kısmından takım elbiseli oyuncunun sünnet fotoğraflarına ulaşabilirsiniz. <laughs>
<laughs> Da böyle halay çekerken.
Aynen. Sünnetli. Kirvesi var yanında duruyor falan. Üzgün. <laughs>
Tutmuşum böyle.
Görüşürüz abi.
Aldım. Muhabbete bak ya. Oğuz dur, açıklamadan benim neresinden ulaşıyoruz kanka?
Kanka kaşındı. Samet kaşındı, ondan böyle oldu.
Tamam kanka. Arkadaşlar açıklama linkinden benim de üniversite yıllarıma ait fotoğrafım <laughs> olabilir. Neyse tamam, kapat artık hadi tamam.
Bu kadar. <laughs> Görüşürüz.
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 Allah'ım ya.